Verdim götten ne ya? Senin amına koyayım.
<laughs> Dur yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Sakin ol, sakin ol.
Oh.
Sakin ol.
<laughs>
Sakin ol, sakin ol.
Atıp aniden duvara vur kendini karşı. <laughs> Nasıl yapacağım bilmiyorum ama.
<laughs> Denedim biliyor musun az önce?
<laughs> Evet, gördüm.
Bak attım, vurdum.
Dur o el el el.
Ama
Tamam bu.
Bu biraz
Bu.
doktor müdahale geldi.
Level up, level up, level up.
orası kayıyor biraz.
Burası kaymıyor ama.
Ha? Yerler kaymıyor yalnız.
Yerler kaygan.
Takılıyor benim çekiç. Burası kaymıyor ama. Ananı sikeceğim. Aynı şeyi bir daha mı söyleyeceğim ya? Burası... Ananın amı. Hayır hayır hayır, sakın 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 sakın.
Ay-
İt.
Aynı hareketlere
Evet oğlum. Buradan çek oğlum. Burası kaymıyor ama. <laughs> Hadi artık ama.
Kendine çek biraz, biraz çek kendine.
Dur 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 dur. Yavaş yavaş iti. Ha?
Ha? Yukarı fırlatacaksın öyle sağ sol
Ha.
sağ sol sağ sol.
sağ sol.
Bak
Sağ sol sağ sol.
Lambalardan lambalardan.
ışıklardan çıkacağım.
Tamam işte.
Ha olabilir.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Ananı sikerim. Ha. Hayır kanka, komik değil kanka, komik değil, komik değil.
O çok güzel. Ah be çok iyiydi yerim biliyor musun orada? Orada bir tık weak.
Ah!
Güzel güzel güzel. Orası bizim.
Aman.
Lan!
Aman.
Ha.
<laughs>
İlkan yeni bana versene arkadan.
İndir. Dur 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 dur. İndir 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 indir.
Vereceğim dur çok şarkı var.
Ha. Tamam. İndir amına kodumun salağı. Şu bak şu. Şu. Buraya yavaştan indir. İn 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 in.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bütün gücüyle.
Aynen öyle.
Dur geri zekalı ya. Oğlum. İn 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 in. İt.
Koydun çocuğu.
Ha. Cüngerel Nilal koçlu gençliğime arasam da bulamam suçlu. Oh. Az konuşurum az anlaşırım. Yak gemileri yak limanları. Evet. Ha.
Seni görmek için gider. Geri dönmek için
Nasıl tutacağım ki burada?
Abi geri çekeceksin oradan kendini yukarı fırlatacaksın. Az önce oraya çıkmıştın ya sağ üstte aynen bak. Oraya
Taştan
Ver paranı.
yavaş
direkt kendine
O zaman şöyle bir hareket.
çapraz taştan kendini fırlatacaksın.
Aynen çapraz taşa çıkıp kendini fırlatacaksın.
Şu.
Heh. Şimdi
Şu.
Aynen.
geri geri. Senin çapraz kendine götür taşa. Heh.
Şu.
O biraz girmez oradan da.
Şu. Ananı bacını sik.
Heh. Ah be. Orada bir tık yavaşlasan.
3, 2, 1 diye say İlkan.
<laughs> 3, 2, 1, zınk. Aynen. Çok iyisin bak.
Aynen.
Kanka git artık.
Dur, dur, dur orada. Kendini götten ittir oraya. Çapraz ittir ha. Çapraz ittir oraya. Hayır, sol alt, sol çaprazdan ittir.
Geçecek dur, geçecek geçecek. Ha.
E sonra amına.
Bak dur ha. Şimdi bak orada dur.
Nereye gidiyorsun amına?
Gel abi. Heh, kendini oradan ittir ittir. Öyle değil, alttan ittir.
İlkan vereceğin info kim bu
Oğlum.
Hayır, yerden
arada ya?
Heh, bak öyle dur.
ittir diyor, yerden.
Yerden ittir kendini oraya. Orada duruyor.
Dur dur dur. Ya uf. Bize ters ya.
Efe.
Ne?
Olduğun yere şükret. En aşağı düşme ihtimalin de var.
Şu.
O yüzden map'e kızmıyoruz.
Oradan kendini ittirmen lazım. Heh, o sarıya ittirmen lazım. Bak alttan. Ha, çok iyi.
Gitme ya, nereye? <laughs> Allah Allah.
Bak ha, orada durdun ya bak. Sarıya kendini yerden ittireceksin çapraz şeye.
Dur.
Heh. Götten ittir oraya yukarı kendini. O da güzel.
Otursana şu kayaya amına kodumun çocuğu ya. Ha bu.
Kanka otur aynen oradan bir atsana. Öyle yapma, öyle yapma.
Oğlum çekiş dönmez.
Ay çekici al. Ya kardeşim bir beni dinleyin amına. Ya otur. Ya.
İn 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 in. İt. Ha. İt amına koyayım. İt it. Kanka hayır sakın. Ha. Ne oluyor ya?
Imposter Mehmet.
Şarkı çok iyi.
Ya siktir git, düzgün bir şey aç ya.
Adam imposter mı dedi?
<laughs> Yok yok.
Oba!
Ananı. Öğrendim bu arada, farkında mısın?
Evet iyisin. Bak orada götten vurup kendini sarıya at. O yani o hangi renkse artık o taş. Çünkü oraya inmiyor.
Dur bir dur. Dur ayarlıyorum. Aha.
Ama
Ananı bacını sikeyim senin ya.
NT.
Yapacağım yapacağım. Çok ince bir mouse ayarı var.
Kanka.
Aman.
Tam yapışacağım şuraya, tam anladım. Kanka. Tam. Biraz daha. Tamam şimdi. Lan oturmuştum lan. Evet. Evet. Çok çok ince ayar. İndirdim. Zıpla. Bir ince ayar daha. Aa!
Bu şarkı sana gelsin.
Hab das ganze letzte Jahr gebaut. Sag, wie lief bei dir? Geh nicht ran, wenn irgendjemand callt, weil nicht interessiert. Keine Ahnung, was ihr von mir wollt. Pizza serviert. Lad den Lauf von meiner Colt und dann klick, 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 klick. Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını.
Harbi ananı bacını ya.
Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını.
Wie reich kann man werden mit paar Klicks und bisschen Hype? Steinreich. Die zwei nehmen heute nicht an eurem Business-Meeting teil. Primetime.
Kanka vallahi monitöre sokacağım kolumu şimdi ha.
Oğlum ben dedim sana yani.
Wake up plus. As I get west. Evet. Hayır kanka. Hayır, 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 hayır. Hayır. Money time real like. Hayır işte olmuyor oradan ya. Anla artık amına koyayım ya. Evet. Link up Lagos to Istanbul. O... Evet. İşman para. Hayır sakın. Tüm alemi gezdir konuşur el alem rahat ol. Düşman dolu sağ sol. Hayır. Demet evler cebeci ve küçük Esat. Uyursunuz uyanıkken beyninizde narkoz.
Girl, Digga, 3 Uhr nachts. My world, we don't sleep that much. Aktiv mit meinen Shababs. Young G's ain't giving no fucks. 6'5 to the 030. Zone 1 nigga got a couple postcodes. Plus I really live the shit that I rap. Been round the globe, pin on the map. I do that thing like I don't want it. If I hit you, I bet you ain't no one in. If I met you, you did good then come on in.
Tamam.
Acting bad every night and say good morning. Ay.
Guten Tag. Merhaba. Şuradan çeksene kendine güzelce. Evet.
Uy ne yaptın be?
Buradan. Çek buradan. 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 Hayır.
Tam buradan.
Hayır. Hayır amına kodumun çocuğu. Hayır ya. Evet. Evet. Buradan bir daha. Bir daha. Olmadı. Bir daha yapacağız.
Konuşur el alem rahat ol. Düşman dolu sağ sol yapar hesap. Umursayamam sizleri bak tüm alem rahat bro. İncittiysem pardon sözüm kesap.
Hadi.
Demet evler
Mal mısın amına koyayım ya? Amına kodumun çocuğu seni.
kader olur beş taş.
Küfür edince oluyor amına koyayım.
Harbiden oldu ha. Bu var ya kötekten anlıyor bu orospu çocuğu. Ne yapıyorsun şu an?
Abi sakinleş.
Ne yapıyor kanka? Oğlum salak piç.
<laughs> Ananı bacını sikeyim seni. Sen de salak bir çarsın ya.
Yamultuyorum hafif. Hayır hayır, çok gittin, çok gittin. Patladım. Patlıyorum. Ananın amına patlıyorum. <sighs>
Weißt du, was ich schon für Türkisch Rap getan habe? Jetzt kommen die Major Labels und wollen unsere Zahlen haben. Alles schön und gut, doch ich hab da eine andere Frage. Wo wart ihr Handelsmarketing Bastarde denn all die Jahre?
Evet.
Ha? Ich der heiratet sie sehr schnell, presst in unserer ohnehin schon ärmeren Heimat euer Geld. Ihr seid doch alle weg, wenn die Scheiße wieder fällt.
Saçmaladım.
Ich bleibe einflussreichster seit Kartell.
Ha.
Und verschiedene zu viel Coca-Dealerei.
Hopuşnına.
Da kommt die Polizei, Blocker, Blocker, Schießerei. Props an die Türkei, das ist offizieller Start.
Of.
Ich hab nur ein Verleih und mein Kopf ist wieder frei. Oh ja, dein Fame ist weg. Der kürzlich Bruder war das Land, will den der Rap. Nicht irgendein YouTuber, die Art, mein Weg, mein Text ist wirklich unnormal. Der Kral, der Race, der Chef, der türkisch Superstar.
Yar benim ateşim var. Vuruldum şu başımdan. Duramam kaçasım var. Şu hayatı tutamadım paçasından.
Nightmare.
Yar benim ateşim var. Vuruldum
2 saniye bir düşünelim. Bir düşünelim.
Duramam kaçasım var. Şu hayatı tutamadım paçasından.
Kendini götten şu sağ üstte atmayı dener misin? Aşağıdan. Yani az önce yukarı atıyordun ya kendini. Buradan da oraya gönder.
Ne yapmayı?
Çaprazdan kendini götten bak. Yerden at yani yukarı kendini. Şu şey taşa. Sen hep oraya basıp çıkmaya çalışıyorsun ya. Heh. Buradan götten ver. Heh. Çapraz biraz.
Verilmiyor.
Tamam, okey.
Bir gün minimum kahverengi bir papel. Ey, Fransız kaldıysan ismim.